Merhaba arkadaşlar, Gürkan Hoca ben. Bu videomuzda sizinle yepyeni bir konuya başlıyoruz. Vectors and Coordinate Geometry in three D Space, yani üç boyutlu uzayda analitik geometri yapacağız arkadaşlar. Çok zevkli bir konu. Her şeyi kafamızda canlandıracağız. üç boyutlu uzayda birçok şey göreceğiz. Hemen başlayalım. İlk konumuz distance between two points. Yani iki nokta arasındaki mesafeyi bulmaya çalışacağız. Bakın burada bazı noktalar var. Bu noktalar arasındaki mesafeyi diyelim ki bize sordu. Hocam bunun formülü ne? Önce bunun bir formülünü verelim. Diyelim ki uzayda iki tane nokta var. Biz bu arada uzayı nasıl gösteriyoruz? üç tane vektörle gösteriyoruz değil mi? Bir tanesi x ekseni, bir tanesi y ekseni, bir tanesi de z ekseni. üç boyutlu uzayda üç tane eksen, x, y, z koordinatları ya da bizim herhangi bir noktamızın nerede olduğunu göstermeye yetiyor değil mi? X koordinatı, Y koordinatı, Z koordinatı. Nasıl yazıyoruz bunları da? Mesela bakın burada bir A noktası var. X, Y, Z koordinatları verilmiş. iki, eksi iki ve bir. Peki iki tane nokta verildiğinde aralarındaki mesafeyi nasıl bulacağım? Önce bir genel formül yazalım. Mesela elimizde diyelim ki A gibi bir nokta var. Bu noktanın koordinatlarını ben size şöyle vereyim. Bir A X yani X bileşeni var bunun. Bir A Y yani Y koordinatı var. Bir de A Z'si var. Bakın buradaki örneğe göre nasıl olacak? iki, eksi iki ve bir gibi değil mi? Bir de başka bir nokta var elimizde. Bir de B noktası var elimizde. B X, B Y ve B Z gibi üç tane koordinata sahip değil mi? üç boyutlu uzayda her noktanın üç tane koordinatı olur. İki nokta arasındaki mesafeyi bulurken nasıl yapıyoruz? Bunu ister A B diye yazarız. İster B A diye yazarız değil mi? Sonuçta bu bir uzunluk. Yani A'dan B'ye gittiğim zaman ne kadar gidiyorsam B'den A'ya da aynı şey olacak. Nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar Pisagor'la yapıyoruz. Yani koordinatlar arasındaki farkların karelerini alıyoruz. Yani A X eksi B X bunun karesini aldım. Artı A Y eksi B Y karesini aldım. Artı A Z eksi B Z karesini aldım. Tabi en sonunda da bunların karekökünü alıyorum. Dedik ya Pisagor diye. Ama sanki üç boyutlu bir Pisagor gibi düşünün. İşte iki nokta arasındaki mesafeyi böyle biliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buluyoruz. Hocam hangisinden hangisini çıkardığımızın bir önemi var mı? Tabii ki yok. Neden? Çünkü kare alacağım. Yani ha üçten beşi çıkarıp kare almışım mesela ya da beşten üçü çıkarıp kare almışım. Sakın ola ki burada eksi ikinin karesinde eksi dört yazmıyoruz değil mi? Karesini aldığımız hiçbir ifade negatif olamaz. Yani uzunluk negatif olabilir mi? Olamaz. O halde bu kökün içerisi hangi noktadan hangi noktanın koordinatını çıkardığınızın bir önemi yok. Ama mutlaka x'leri x'lerden, y'leri y'lerden, z'leri z'lerden. Herkes kendi kardeşinden çıkacak. Ardından kare alınacak. Sonra hepsinin karekökünü alacağız. Bu kadar basit. Ezberlemeye gerek var mı? Tabii ki yok. Ama bu şimdilik şöyle gözümüzün önünde küçücük dursun. Şöyle bir küçülteyim bunu.
Şurada bir gözümüzün önünde dursun. Hadi gelin bu soruyu yapalım. Ne diyor? B A arasındaki mesafeyi bul bize diyor. Yapalım hemen. B'den A'ya kadar olan mesafeyi bulacağım. Ne yaptım? Bir karekök açtım. Sonra hemen parantez. Ne yapıyorum? İster A'dan B'nin koordinatlarını, ister B'den A'ya. Hiç fark etmez. ikiden beşi çıkardım. iki eksi beş karesini aldım. Artı A'nın y koordinatı bakın eksi iki. B'nin yok y koordinatı üç. Yani ne yaptım? Eksi iki eksi üç kare yaptım. Artı sonra A'nın z koordinatı bir, B'nin z koordinatı sekiz. Burada biraz dikkatli olmam lazım. bir eksi eksi sekiz yazacağım. Aman ha, bunlara lütfen dikkat edin. Sınav heyecanıyla bu eksi eksiler kaçabiliyor bazen. Yani birden eksi sekizi çıkarıyorsunuz. Yani ne olur? Artı sekiz olur değil mi? Şimdi karekökün içerisinde hesaplayalım. ikiden beş çıktı. Eksi üç karesi dokuz artı eksi iki eksi üç beş karesi yirmi beş artı bir eksi eksi sekiz. Bakın burada parantez var. birden eksi sekizi çıkarırsam dokuz olur. Karesini aldık. seksen bir oldu. Ne oldu içerisi? Karekök içerisinde yüz on beş oldu. Değil mi? seksen bir dokuz daha doksan yirmi beş daha yüz on beş. O halde B A arasındaki mesafe yüz on beşmiş. Hocam bunu hesaplayacak mıyız? Hayır. Eğer bu tam kare olsaydı çıkarırdım değil mi? Mesela işte ne olabilirdi? on altı çıksaydı dört derdim. Sonuçta yüz on beş böyle kaldı. Kim bilir ne? Hesap makinesiyle hesaplayabilirim. Bakın B'den A'ya kadar olan mesafe, yani şu doğru parçasının uzunluğunu bulmuş olduk. Ne kadarmış? yüz on beş birimmiş. Hemen devam edelim. Bu sefer B C arasındaki mesafeyi soruyor. Hemen yazdık. Neydi formülümüz? B'den C'ye. Bir karekök ifadesi açıyorum. Hemen parantezi açtım. Bu sefer de yine değişiklik olsun. C'den B'yi çıkaralım. Bundan bunu çıkaracağım. Yani C'nin x koordinatı eksi iki. B'nin A'nın, dikkat edelim. B C diyor. Buradaymış pardon. Yani A'ya bakmayalım. Bu bizim kafamızı karıştırmasın. B ile C arasında bakacağım. O halde ne yapacağım? C'den B'nin x koordinatını çıkaralım. Yani eksi iki eksi beş olsun. Eksi iki eksi beş artı C'nin y koordinatı bakın sıfır eksi B'nin y koordinatı üç. Yani ne yaptım? sıfırdan üçü çıkarttım. Son olarak artı karelerini unutmayalım. Artı C'nin z koordinatı bir. B'nin z koordinatı yine eksi eksi sekiz. Bunu yine dikkatli bir şekilde yapmam gerekiyor. Karesi burası yine. Şimdi bunu hesapladık. Kök içerisinde iki, beş, yedi karesi dokuz, pardon kırk dokuz, sıfır eksi üç karesi dokuz artı yine burası ne oldu? Şurada parantez var. seksen bir gibi anlamayalım bunu. bir eksi eksi sekiz dokuz oldu. Karesi seksen bir oldu. seksen bir dokuz daha doksan, kırk dokuz daha yüz otuz dokuzu verdi. O halde B C arasındaki mesafeyi de nasıl buldum? yüz otuz dokuz diye buldum. Bakın B C burası.
Hemen bir sonraki. Bu sefer ne diyor? Find the distance from point one, two, three to the axis. Ha, bakın ilginç bir şey söylüyor burada. Bizim elimizdeki noktadan bu sefer eksene ne kadar mesafe var? Şimdi ben neyi biliyordum aslında? Bir noktadan başka bir noktaya olan mesafeyi az önce öğrendim. Çok kolay. Koordinatları çıkaracağım, karelerinin karekökü yapacağım. Ama burada bir nokta vermemiş ki bana hocam, x ekseni vermiş. Ha, bizi kandıramazlar. Hemen bunu bir düşünelim. Şimdi uzaydayız biz. Şöyle de üç tane eksen var. Bakın şöyle çizeyim bunu. Şu yan taraftaki değil de buradan düşünelim. X, Y, Z. Ben burada bir, iki, üç noktasındayım. Bakın şöyle bir noktadayım. bir, iki, üç. Burası bir, iki ve üç. Yani ne demek bu? Buradan aşağıya böyle bir iz düşüm alsam, buradan da bunun koordinatlarını görsem neyi verecek bana? Buradan aşağıya indirdim. Dimdik aşağıya iniyorum. Sonra bu tarafa gittim. Sonra da böyle geldim. Bakın bu noktanın koordinatlarını burada okuyabilirim. Bu noktanın koordinatları x ekseninde bir birimmiş. Yani ne demek? Buradan biri anlıyorum. X koordinatı bir olduğu için. Y koordinatı ikiye eşit. Z koordinatı da üçe eşit. Yani şuranın yüksekliği üç birim. O halde isterseniz bunları renkli gösterelim. Şöyle yapalım. Güzel görünsün. Diyelim ki x eksenini kırmızıyla gösterelim. Y eksenini maviyle gösterelim. iki. Z eksenini de yeşille gösterelim. üç. Bu durumda ne oldu? Burası bir birim oldu. Mavi, burası iki birim oldu. Burası da üç birim oldu. Şimdi benden diyor ki arkadaş diyor x eksenine uzaklığı bul diyor. O zaman ne yapmam lazım sizce? Bulunduğum yerden direkt olarak x eksenine böyle direkt kendimi ışınlamam gerekiyor değil mi? Yani bu ne anlama geliyor? Öyle bir noktaya gideceğim ki bulunduğum düzlem üzerinde hareket edeceğim. Bu sayede y'ler ve z'ler, yani x ekseninde arkaya ya da öne doğru gelmemem lazım. Çünkü kendimi direkt olarak x eksenine bu şekilde hedefleyip yürümem gerekiyor. Yani o zaman ne olur? Bu noktanın aslında x eksenindeki karşılığı bakın tam şu noktayı verir bana. Yani kendimi buradaki, şuraya da böyle bir değişik bir renkle yapalım. Burada böyle bir mor renkle yapalım. Kendimi bu mor noktaya ışınlamam gerekiyor buradan. Ki bu noktayla x ekseni arasındaki mesafeyi bulabilirim. E nasıl bulacağım? Bu mor noktanın koordinatları nedir? Hemen birini söyleyin bana. Bu noktanın koordinatları hocam bir, sıfır, sıfırdır. Çünkü bu nokta tam x ekseni üzerinde. Ha, demek ki herhangi bir noktadan bir eksen üzerine böyle ışınlanarak gitmek istiyorsam x koordinatım değişmiyor, bakın aynı. Ancak y'yi ve z'yi sıfırlıyorum. Çünkü herhangi bir eksen üzerindeki noktaların koordinatları o eksen cinsindedir sadece. Mesela burası x ekseni olduğu için sadece x'i var değil mi bunun? Diğerleri sıfır. E o zaman çok kolay oldu soru. X eksenine olan uzaklık sorulduğunda bir, iki, üçten bir, sıfır, sıfır olan mesafeyi bulmam gerekiyor. Bu kadar basit. Ha, y eksenine mi sordu? O zaman kendimi nereye ışınlayacağım? Tam şu ikinin olduğu yere ışınlayacağım. Neresi orası? Burası.
Ne yapacağım? Buradan tak buraya inmem gerekiyor. Nasıl yaparım? Bu mavi noktanın koordinatlarını biriniz bana söyleyin. sıfır, iki, sıfır hocam. Çünkü burası y ekseni üzerinde olduğu için sadece y koordinatı var bunun. X'i ve z'si sıfır. Demek ki bu noktanın, yani bana verilen noktanın y eksenine olan mesafesini bulmak istersem sadece y'yi koruyorum. Diğerlerini sıfırlıyorum. Buradan bir yeni nokta üretiyorum. Sonra bu iki nokta arasındaki mesafeyi buluyorum. Peki z eksenine olan uzaklığı bulalım. O zaman da şöyle yaparım. Sanki şurada bakın böyle bir doğru parçası var. Aynısından burada da varmış gibi düşünelim. Yani bundan böyle paralel çizelim, bu tarafa doğru götürelim. Ne olur burası? Bakın bu çizdiğim şey aslında şu aşağıda çizdiğimle aynı. Çünkü burada bir dikdörtgen elde etmek istiyoruz, değil mi? O halde ne yaptım? Buraya geldim. Burası da aslında benim z koordinatımdı. Şimdi buradan z eksenine gitmek istiyorsam kendimi bu noktaya ışınlayacağım. Diyeceğim ki bu durumda bu noktanın koordinatlarını bir anlayayım. Burası da sıfır, sıfır, üçtür. Çünkü z ekseni üzerinde olduğu için sadece z koordinatı var. O halde buradan buraya olan mesafeyi bulursam, yani bu noktayla bu nokta arasındaki mesafeyi bulursam her şeyi bulmuş olurum. Bu kadar basit. Bakın x ekseni ile arasındaki mesafe, şekil biraz karışacak ama şöyle bir görmeye çalışın. Bakın bu kırmızı mesafe. Burada bakın. Ne yapıyorum? Bu dik üçgene bakıyorum. Peki mavi, yani y eksenine gideceksem o zaman da böyle çiziyorum. Şekil biraz karışabilir ama kafanız karışmasın. Yani yapacağımız şey oldukça basit. Ne yaptık? Bir noktadan herhangi bir eksene ışınlanmak istiyorsak, yani bir noktadan herhangi bir eksene olan mesafeyi bulmak istiyorsak, öncelikle bize verilen noktanın istenen eksen üzerindeki gölgesini bulmamız lazım. Bunu öyle düşünün. Mesela bu noktanın x eksenine olan mesafesi isteniyorsa bu noktanın x ekseni üstündeki gölgesini bulmam lazım. Nasıl buluyorum? Bir yerlere bir ışık tuttuğunuzu düşünün. Burada böyle bir güneş var. Bu güneş sayesinde bu noktanın gölgesi tak buraya düşüyor. Yani ne oluyor? X değişmiyor. Ancak Y ve Z ölüyormuş gibi düşünün. Peki Y ekseni üzerindeki noktaya ne kadar mesafedeyim? O zaman güneşi bu tarafta gibi düşünün. Buradan gölge düşürüyorum. Ne yapıyorum? Bu sefer Y'si aynı kalıyor bakın. X'i ve Z'si ölüyor. Yani işin özü kısaca hangi eksene uzaklık soruluyorsa o koordinatı sabit tutacağım. Diğerlerini öldüreceğim. Bu kadar basit. O zaman artık bunu çözmem çok kolay. Bakalım hemen. Mesela bir, iki, üç noktasının x eksenine uzaklığını soruyor. Bana verilen nokta bir, iki, üç. Bu noktanın gölgesi, yani biz buraya shadow diyelim.
Bu noktanın gölgesi de S noktası olsun ya da P noktasının gölge noktası, shadow diyelim buna da. Yani aslında projection yapıyorum, iz düşüm alıyorum. Ne yapacaktık? Hangi eksen üzerine düşüreceksek o koordinatı koruyoruz. Bir korundu, diğerleri sıfır oldu. İşte bu ikisi arasındaki mesafeyi bulursam olay bitti. Yani P noktası ile gölgesi arasındaki mesafe çok kolay değil mi? Kök içerisinde bir eksi birin karesi, x koordinatlarını çıkardım. Artı iki eksi sıfırın karesi artı üç eksi sıfırın karesi. Topladık. Burası gitti. Ne oldu? ikinin karesi artı üçün karesi oldu. Yani dört artı dokuz oldu. dört dokuz daha on üç oldu. Demek ki bu noktanın, bana verilen noktanın x eksenine uzaklığı kök on üçmüş. Bakın bize verilen nokta burada. X eksenine uzaklığı burası kök on üç. Peki y eksenini nasıl bulacağım? Hemen diyorum ki bana verilen nokta bir, iki, üç. Bu noktanın gölgesini alıyorum. Shadow diyelim yine. S P. Nasıl yapıyorum? Y ekseni dediği için y koordinatını koruyorum. bir, pardon sıfır, iki, sıfır. Ne yaptık? Y koordinatını koruduk. Diğerlerini sıfırladık. Hemen bu ikisi arasındaki mesafe. P noktasıyla gölgesi arasındaki mesafe. Kök içerisinde bir eksi sıfırın karesi artı iki eksi ikinin karesi artı üç eksi sıfırın karesi. Bir şey fark ettiniz mi? Bakın burası her zaman böyle oluyor değil mi? Yani hangi eksene düşüreceksen bu hep sıfır oluyor. Acaba bu bir tesadüf mü? Bunu bir düşünün bu ara. birin karesi bir artı üçün karesi dokuz, kök içerisinde on oldu. Demek ki bana verilen noktanın y eksenine uzaklığı kök içerisinde olmuş. Son soruya bakalım. Son örneğimize bakalım. Ne diyor? bir, iki, üçün bu sefer z ekseni. Hemen P noktası bir, iki, üç. Gölgesi sıfır, sıfır, üçtür. Nereye düşürüyorsam onu koruyorum. Hemen aralarındaki mesafe P noktasıyla gölgesi arasındaki mesafe kök içerisinde bir eksi sıfırın karesi artı iki eksi sıfırın karesi artı üç eksi üçün karesi. O halde bu sefer de burası gitti. Ne olacak? birin karesi bir, ikinin karesi dört, kök beş olacak. Ya hocam ben bir şey keşfettim. Ha neymiş? Hangi eksen üzerine düşürüyorsak o koordinatı koruduğumuza göre burada kökün içerisinde z'ler her zaman neyi koruyorsak sıfırı verecek. E o zaman ben bunu biraz daha hızlandırayım bu formülü. Yani bana bir noktanın herhangi bir eksene olan uzunluğu soruluyorsa o koordinat üzerindeki koordinatı düşünmeyeyim. Geriye kalan koordinatların karelerinin karekökünü alayım.
Nasıl olsa hep sıfırdan çıkaracağım. Öyle miydi ya? Bir bakalım. X eksenine uzaklık bulurken ne yaptık? X eksenine uzaklıkta bakın burayı koruduk. Yani x'ler aynı kaldı. E kökün içerisi o zaman bir eksi bir oldu. Burası her zaman sıfır verdi. Geriye ikinin karesi artı üçün karesi kaldı bakın. A, peki y'de de aynı mıydı bu? Evet. Y'yi düşürdüğümüz zaman bu sefer bakın y koordinatını korudum. E bunu koruyunca kökün içerisi iki eksi ikinin karesi oldu. sıfır oldu. Geriye de birin karesi artı üçün karesi kaldı bakın. Z'de oldu mu? Z'de de oldu. Bu sefer bunları korudum. üç eksi üçün karesi sıfır vereceği için geriye kalan ko- Ha, o zaman burada hemen diyorum ki arkadaş ben bu işi anladım ya. Bana bir nokta verir de bana bir nokta verir de x ekseni, y ekseni, z ekseninin uzaklığını sorarsa o zaman şöyle düşüneceğim. X eksenine uzaklık mı soruyor? X koordinatını kapatacağım. Geriye kalanların karelerinin karekökü yapacağım. Yani x eksenine uzaklıkta dx diyelim buna. Ne diyeceğiz? Kök içerisinde b kare artı c kare olacak. Peki y eksenine uzaklığımı sordu. Hemen y koordinatını kapatıyorum. Diğerlerinin karelerinin karekökü yapıyorum. A kare artı c kare. Z eksenine uzaklık dz diyelim buna da. Bu sefer de z koordinatını kapattım. A kare artı b kare. A kare artı b kare. Ya hocam bunu nasıl ispatlayacağız? Kısaca bir gösterelim. Hadi gösterelim. Bize verilen nokta A B C noktası. Tekrar yazmama gerek yok. Şöyle ortak bir şekilde burada dursun. A, B, C. X eksenine düşürmek istiyorsam X ekseni üzerindeki gölgesine ihtiyacım var. Ona da mesela ne diyelim? P'nin X üzerindeki gölgesi diyelim. Ne yapacağım? A'yı koruyacağım. Diğerlerini sıfırlayacağım. A virgül sıfır virgül sıfır. Bana verilen noktada P noktası A, B, C. Bu durumda P ile P X arasındaki mesafeyi bulsam kök içerisinde A eksi A'nın karesi artı sıfır eksi B'nin karesi artı sıfır eksi C'nin karesi olacak. Yani burası gidecek. B kare artı C kare olacak. İşte bana güvenmediniz. Aynı şey çıktı, gördünüz mü? O halde bize bir nokta verir de herhangi bir eksen üzerine düşür derse hemen bir gölge alıyorum. Gölgede de hangi eksen üzerine düşüneceksem o koordinatı koruyorum. Diğerlerini öldürüyorum, sıfırlıyorum. Sonra bana verilen orijinal nokta ile bu gölge arasındaki mesafeyi bulduğumda tak diye bulmuş oluyoruz işte. Burada da aynı şey mi? Aynı şey. Bu sefer y eksenine düşüreceğime göre y'yi koruyacağım. Yani burada ne diyeceğim? P'nin y üstündeki gölgesi sıfır virgül b virgül sıfır olacak. Şimdi P ile P Y arasındaki mesafeyi bulursam kök içerisinde A kare artı C kare olur. Çünkü B eksi B'nin karesi gider. Burada da bu noktanın Z üzerindeki gölgesini bulalım. Z'yi koruyoruz. sıfır, sıfır, C oldu. Şimdi P'den P Z'ye kadar olan mesafe kök içerisinde A kare artı B kare oldu. Zor mu? Hiç değil. Ha iki nokta arasındaki uzaklığı sormuş, ha bize eksen üzerine düşür demiş. Hepsi aynı.
Evet, isterseniz bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar.